Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam tutan tarifimle lezzetli şekerpareler yapıyorum. Yoğurma kabının içerisine iki yüz gram oda sıcaklığında tereyağı ya da margarin ekliyorum. Üzerine dört yemek kaşığı pudra şekerini koyduktan sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Yağ ve pudra şekerini yoğurduktan sonra beş yemek kaşığı irmik ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağını da döküyorum. iki adet yumurtanın bir tanesinin sarısını aldım üzeri için. Diğerlerini ekledikten sonra yoğurmaya devam ediyorum. Kontrollü olarak un ilave ediyorum. Unu döktükten sonra bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum. Hamurumda toplamda dört buçuk beş su bardağı un kullandım. Bu şekilde yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak. Hamur dinlenirken tencerenin içerisine üç su bardağı toz şekeri, dört su bardağı da suyumuzu koyduktan sonra şerbetimizi yapmaya başlıyoruz.
İçerisine bir dilim limon atıp kaynadıktan on dakika sonra altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz soğurken biz tatlımızı yapıyoruz. Ceviz büyüklüğünde bezeler alıp tepsimize diziyoruz. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Bu şekilde iki tepsi şekerpare çıkıyor bu hamurdan. Bezelerimin ortasına fındık yerleştiriyorum. Tatlımı önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında iyice kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıkar çıkmaz derin bir tepsinin içerisine şekerparelerimi alıyorum. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde şerbetimizi döküyoruz.
üç dört saat iyice şerbetini çektikten sonra servis yapabilirsiniz. İnanın tatlım muhteşem oldu. Çok lezzetli, ağızda dağılıyor. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.